Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları Ferit ve Seyran'dan yepyeni görüntüler getirdim. Diziden kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Başrol oyuncuları Ferit ve Seyran'dan kamera arkası muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü çekimlerden yeni görüntüleri gelen Ferit ve Seyran'ın kamera arkası görüntülerini anında paylaşmaya devam ediyorum. İkinci sezon tanıtımı yayınlandı. Heyecanla beklenilen dizinin fragmanından sizler için özel görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi ise sizler için Ferit ve Seyran'dan kamera arkası muhteşem görüntüleri yayınlamaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.